Şimdi maalesef bizim ezgilerimizin bütünde keder var, hüzün var tabii. Ne yapsak da kaçamıyoruz. Dolayısıyla kaçakçısı olmak da gerekmiyor. Ne varsa gerçeğiyle yaşayacağız. Şimdi bu eser de Aşık Hüdai'nin bir eseri. Çok değerli bir eser. Çok güzel bir nefes diyelim. Diyor ki, faydası olmayan bahardan yazdan, yüce dağ başının kışı makbuldür. Cahilin yaptığı sohbetten sözden, alimin hayali düşü makbuldür. Lokma yeme mıhanetin elinden, kurtulamam sonra acı dilinden. Namertlerin kaymağından, balından, merdin kuru yaban aşı makbuldür. Hüdayi konuşur bir ince dilden, hal ehli olmayan ne bilir halden. Bilgisiz, görgüsüz, duygusuz kuldan, ölülerin mezar taşı makbuldür. Faydası olmayan bahardan, yazdan, yüce dağ başının kışı makbuldür. Cahilin ettiği sohbetten sözden, alimin hayali düşü makbuldür. Cahilin ettiği sohbetten sözden, alimin hayali düşü makbuldür. Lokma yemem mıhanetin elinden, kurtulamam sonra acı dilinden. Namertlerin kaymağından, balından, merdin kuru yaban aşı makbuldür. Namertlerin kaymağından, balından, merdin kuru yaban aşı makbuldür. Hüdayi konuşur bir ince dilden, hal ehli olmayan ne bilir halden. Bilgisiz, duygusuz, görgüsüz kuldan, ölülerin mezardaşı makbuldür. Bilgisiz, duygusuz, görgüsüz kuldan, ölülerin mezardaşı makbuldür. Eyvallah, çok teşekkür.